Tabii yine e, geride bıraktığımız e, süreçte yurt dışına veri aktarımı ile ilgili kurul bazı e, çalışmalar yaptı. Bunlardan en önemlisi taahhütnameler. Çünkü kanunun dokuzuncu maddesinde yurt dışına veri aktarımı e, aracı olan taahhütnamelerle ilgili karar yayınladı. Bu taahhütnamelerin nasıl olması gerektiği şablonlar yayınladı. Bu taahhütnamelerde bulunması gereken asgari unsurlar ve son olarak da bu e, taahhütnameler doldurulurken e, dikkat edilecek hususlarla ilgili e, bir takım e, kararlar yayınladı. Yine e, bu süreçte özellikle e, G D P R'da da e, yer alan ve uluslararası şirketlerin veya grup şirketlerinin yurt dışına kişisel verileri aktarımında kullandıkları bir araç olan e, kısa adı B C R ve yaygın olarak kullan, kullanılan bağlayıcı şirket kuralları, bununla ilgili de yine e, şablonları, bilgileri kurul yayınladı. Bu da bir grup şirketlerin kullanacağı e, yurt dışına veri aktarım e, yoludur, aracıdır. Yine bu süreçte e, biliyorsunuz kanun dokuzuncu maddesinde yurt dışına veri aktarımında güvenli ülke e, statüsünün belirlenmesi ya da güvenli ülkelerin ilan edilmesi yetkisi kurula e, verilmiş. Biz bu süreçte güvenli ülke kabul e, edilmesi için, yani bize müracaat durumunda güvenli ülke kriterlerimizi diyebilirim. Bunları da kurul e, yayınladı. Güvenli ülke statüsünün belirlenmesinde esas alınacak kriterler yayınlandı ve bu konuda da bizim güvenli ülkelerle ilgili çalışmalarımız da devam etmekte. Taahhütlerle ilgili özellikle şunu vurgulamak isterim. E, kurumda e, dört adet taahhütleri inceleme komisyonu, yani bize yapılan taahhütleri inceleyen dört tane komisyon çalışmakta. Bugüne kadar da bize yapılan taahhütlerin sayısı da yirmi altı. Yani kamuoyunda konu, çok fazla konuşuluyor ama sayı yirmi altı. Ben inanıyorum ki bu inceleme aşaması bittikten sonra kurulun bu taahhütleri değerlendirip ve bunlara izin vereceğini de ümit ediyorum. Ee, Çalışma toplantılarından bahsetmiştim. on yedi yurt dışı toplantıya çevrim içi olarak kurumumuz katılım sağlamıştır. Yine son yayınımız olan bu kişisel verilerin korunması alanında doğru bilinen yanlışlar, bunu yayınladık. Çünkü bir takım algılar veya yanlış bilgilere önüne geçmek için böyle bir yayın ihtiyacı hissetti kurum. Ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarla ilgili, çocukların kişisel verilerinin korunması ile ilgili sekiz adet broşür e, yayınladık. Yine e, biliyorsunuz kısa adı VERBİS, Veri Sorumluları Sicil Bilgi Sistemi, e, kayıtlar devam ediyor. Biz daha önce e, bu süreyi birinci grup için üç defa uzattık. E, dördüncüsünde uzatmadık ama şöyle e, kurul bir e, yöntem belirledi. E, şu ana kadar e, kaydolmayan on iki bin e, veri sorumlusuna, tabii birinci grupta yer alan, biz e, mektup gönderdik ve bu mektupta da kendilere, kendilerine e, yönetmelikte yer alan otuz günlük süre verdik. Yine e, kayıt yaptırıp e, ama kaydını tamamlamayan e, yaklaşık yedi bin veri sorumlusuna da e, e-mail yoluyla e, ulaştık. Dolayısıyla e, şu ana kadar VERBİS'e altmış bin e, civarında kayıt başvurusu yapılmıştır. Aslına bakarsanız bizim e, bütün süreler tamamlandığı zaman e, VERBİS'e kayıt yaptırması gereken e, veri sorumluları adedi yaklaşık e, söylüyorum yüz doksan bin kişi. Ama bunların ilk grupta kayıt yapması gerekenler elli bin kişi ve bu kaydın da ben yüzde yetmiş oranında tamamlandığını söyleyebilirim. Tabii yine e, bununla ilgili kılavuzlar, videolar da e, yayınlandı kurumun internet sayfasında. E, biliyorsunuz kanunla getirilen e, bir yöntem, veri sorumlularının e, kendi bünyelerinde veya kendi nezdinde bir veri ihlali gerçekleştiği zaman bunu ilgilisine ve kuruma bildirmesi gerekiyor. E, Bugüne kadar, bugüne kadar üç yüz elli dört veri ihlal bildirimi yapıldı. Kurul bunlardan altmış dört tanesini kurum internet sayfasında yayınladı, ilan etti. Bu sayıda, ilan edilen sayıda o kadar yüksek olmadığını düşünüyorum. Tabii biz bu süreçte nelere dikkat ediyoruz veya veri sorumlularının bu veri ihlal bildirimlerinde e, aslında iki şeyi e, göz ardı etmemeleri gerekiyor. İlgilisine mutlaka bildirilmesi gerekiyor. Eğer ilgilisine bildirirse, kendi var ise internet sayfasında bunları e, yayınlar ise bize gerek kalmaz. Yani bizim e, kurum internet sayfasında yayınlamamız gerekmeyebilir diye düşünüyorum ama her halükarda kuruma bunu bildirecek. Bununla ilgili de bir e, form var. E, zaten bu form üzerinden e, yapılması gerekiyor dijital ortamda. E, tabii bu formun e, düzgün doldurulması, oradaki soruların veya oradaki bilgilerin doğru verilmesi o veri sorumlusu açısından da çok önemli diye düşünüyorum. Tabii biz burada en kısa sürede bizim kanun, biz bunu yetmiş iki saat G D P R'daki gibi yorumladı kurul. Ee, ama bazı veri sorumlularının bu süreyi kaçırmamak için acele ettiğini, neredeyse hiçbir bilgiyi vermediğini, bu şekilde bir e, veri ihlal bildirimi yaptığını görüyoruz ki bu veri ihlal bildiriminin amacına da uygun olmadığını söylemek isterim. Tabii bu e, süre her halükarda e, baz alınacaktır diye bir şey yok. E, formda yetmiş iki saatte bildirim yapılmadığı ise bunun gerekçeleri, eğer bu gerekçeler makul gerekçeler ise tabii ki kurul e, bu sürenin aşıldığını ve bunun makul olduğunu da kabul edebilir. Ama her halükarda e, bir e, süreyi kaçırmamak için bir bildirim e, amacını gerçekleştirmeyebilir diye düşünüyorum. Yine hem veri ihlal bildirimi hem e, şikayet bir modül üzerinden gerçekleşmekte ve bu da e, kurumun e, internet sayfası aracılığıyla yapılmaktadır. Yine bu şikayet modülüyle ilgili olarak da e, bir rehber yayınlanmıştır. Bugüne kadar e, kuruma beş bin dokuz yüz üç başvuru yapılmıştır. İhbar ve şikayet olmak üzere bu başvuruların dört bin dört yüz yirmi yedi adedi sonuçlandırılmıştır. Yine e, kuruma görüş, kurumdan hukuki görüş istenmiş. Bu e, Şu zamana kadar da dört yüz elli dört hukuki görüş verilmiştir. Tabii e, biz şimdiye kadar yaptığımız çalışmalar, bundan sonra da e, bu çalışmalara devam edeceğiz.